Atıyorum. Hadi. Bugün kahvaltı yapmayacağım. Hiç yapasım yok. Ben dizi izlemeye gidiyorum. Evet, dizimi izledim. Şimdi saat birazdan servis bekleriz. Enes Batur hesabını kapatmış. Bunun hakkında görüşlerimi merak ediyorsunuz. Yorum atabilirsiniz. Evet, bugün kahvaltı çekmeyeceğim. Çok laf ettiniz çünkü kahvaltıma. Bugün yapmıyorum. Ne? Markete gidiyorum. Bu kadar. Bakar mısın?
Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Evet. Dur.
Ha.
Vlog mu çekiyorsun oğlum?
Evet.
Son 2 yılda İtalya'da okuyarak 5 yılın sonunda iki üniversiteden birden diploma alma şansına sahip olabiliyorsunuz. Akredite edilmiş birçok programımız bulunuyor. Eğitim fakültesi. Eğitimde beden eğitimi spor öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, okul öncesi özel eğitim öğretmenliği ve sınıf öğretmenliği bulunuyor.
Hocam kafada bitirmek lazım. Evet hocam.
Çık lan.
Hocam Gökalaf. Hocam Gökalaf diye biri var.
Gökalaf diye biri var hocam. Kafada bitirmek lazım önceden. Sonuçlarını düşünerekten. Öyle hocam. Kim? Birikim. <laughs> Hocam birikim. Birikim abi.
Bilsin sözü. Hocam Arda çok milliyetçiyim diyor.
Milliyetçi. Hocam
Mükemmelliyetçi hocam.
ben ikisiyim de hocam. Milliyetçi. Yanımızda mıyız?
Arda, bugün ne öğrendin söyler misin?
Ha, duydum. Bugün kafada bitirdik ya.
Sen ne öğrendin Elis'e bir söyler misin?
Kafada bitirdik. Kafada bitirdik mi?
Ben Arda'dan öğrendiği her şeyi öğrendim artık.
Kafadan bitirdik.
Kafada bitirdik.
Bokalaf.
Samet.
Tüner, bak sana atacağım, sen vur, tamam mı? Tüner hadi. Atıyorum. Hadi. Oha Tüner, helal olsun.
Lan paket 5 TL'in var mı?
Ben şunu atsam bir şey olur mu? Atsam bir şey olur mu?
5 TL'in var mı?
Var.
5 TL verir misin?
Var. Ama masana atarım.
Su alacağım. Tamam lan oğlum, yarrak var, yarrak var, yapma.
Atayım masana atacağım. Yere atayım masana.
5 5.
Bir yaz gecesi.